Slime başında. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Powerpuff Girls slime'ları yapacağız.
Ben Buttercup'ı seçtim çünkü yeşil rengi seviyorum.
Ben Blossom'u seçtim çünkü takım liderliği hoşuma gidiyor.
Ben Bubbles'ı seçtim çünkü çok tatlı. Şimdi malzemelere geçelim. Malzemelerimiz tutkal, boya, boraks ve su.
Eğer slime'ınızı güzelleştirmek istiyorsanız pul ve sim de dökebilirsiniz.
Bir de karıştırma kabı ve kaşığa ihtiyacımız var. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım o zaman. Ay ne güzel, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben slime yapmaya başlıyorum. Öncelikle tutkalımızı döküyoruz. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ee, ama diğer malzemeleri de döktüğünüz e, tutkala göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi içerisine biraz su koyuyoruz. Şimdice karıştırıyorum.
Boyayı katacağım. Ben boyayı bol kattım ki tam pembe olmasını istediğim için.
Simlerimi ve pullarımı koyuyorum.
Biraz şeker, biraz baharat, iyi olan her şey.
Böylelikle Powerpuff Girls doğdu.
En önemli şey tutkalınızı iyi seçmeniz. Çünkü tutkalınız su bazlı olmazsa e, slime'ımız olmaz. Şimdi karıştırıyorum.
Profesör buna bayılacak.
Çok em, güzel.
Çok güzel oldu. Profesörden bir daha iyi yaptım ya.
Güzel bir ses çıkıyor şu an.
Blossom slime'ı çok beğendi arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi? Hem stres atıcı hem de akışkan olması arkadaşlar, bakın.
Deniz!
Kumandası olsun, televizyon seyreder belki.
Profesörün yanına uçmamız lazım. Hadi kızlar. Dışarıdan slime sesi geliyor. Hadi gidelim.
Bir dakika, bir dakika, hemen şiddete başvurmayacağım. Ben hayvanlarla konuşabiliyorum. Slime'larla da belki konuşabilirim, denemeliyim. Slime kardeş, slime kardeş, lütfen beni duyuyor musun? Hayır kızlar, slime beni duymuyor.
Dediğim gibi onlar canavar. Onun gitmesi gerek.
İşte slime.
Ay, İmdat.
Blossom. Otur kal, bir şeyler yap. Çekemiyorum, çok güçlü.
Ay, bu gittikçe çekiyor. İmdat. Ay.
Dondu.
Dondurdu. Evet, bu olayı da hallettik kızlar. Hadi profesörün yanına gidelim.
La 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 la.
<laughs> Profesör, profesör, biz hallettik olayı.
Çak beşlik.
İşte benim küçük canavar avcım.
Çizgi film gurmeleri şehri kurtardı.
Videomuzu beğenmeyi
Altına yorum yazmayı
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça